Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte 2021 AYT'de çıkmış olan çok özel bir polinom sorusuna çözüme gideceğiz. Bu çözüm esnasında dikkat edeceğimiz şey polinomun dördüncü dereceden verilmesi ve her x gerçek sayısı için de sıfırdan büyük eşit olduğunu söylemesi. Bakın burada P1'i 1 veriyor, P2'yi 4 veriyor, P3'ü 3 veriyor ve P4'ün kaç olduğunu bize soruyor. Şıklarda 20, 22, 24, 26, 28 diye gidiyor. Ben devamında şöyle Px büyük eşittir x şeklinde aldım. Sonra bu x'i bu tarafa atıp kendim px eksi x'i büyük eşittir 0 gibi düşündüm ve burada kendime bir qx polinomu elde etmeye çalıştım ve buraya qx'i px eksi x şeklinde modellemeye çalıştım. Yani soru şöyle oldu. Bir qx polinomu var. Px eksi x şeklinde modellenmiş ve bu polinomun tüm görüntüleri sıfırdan büyük şeklinde. Buna baktığınız anda bizim px polinomumuz madem 4. derecedense demek ki qx polinomumuz da 4. derecedendir rahatlıkla diyebiliriz. Yukarıda bakın P1'i vermiş, P2'yi vermiş, P3'ü vermiş. Ben de bunları tek tek yazdım. Q1'i, Q2'yi ve Q3'ü bulmaya çalıştım. X'e 1 verince P1 eksi 1'den Q1'i 0. X'e 2 verince P2 eksi 2'den bakın burası 4'tü 2. Buradan Q2 2 buldum. X'e 3 verince Q3'ü de P3 eksi 3'ten 0 buldum. Bu demek istiyor ki bana, demek ki bizim Q polinomumuzun kökleri 1 ve 3 ve 2'ye 2 noktasından geçiyor. Dördüncü dereceden olması özellikle bizim polinomumuzun grafiğini anlatan bir unsurdur. Ve grafiğimiz zaten x ekseninin bakın üst tarafında olmak zorunda. Neden? Çünkü Qx daima sıfırdan büyük ya da eşit olmalı. Bu sebeple ben bu polinomu bakın 4 tane de kökü olacağına göre demek ki burada 1 ve 3 noktalarında bizim polinomumuz x eksenine teğet olmak zorunda. Yani benim grafiğim aşağı yukarı bakın şöyle burada teğet, buradan böyle geliyor. Tam bu noktadan geçiyor. Daha sonra bu noktada bir teğetliği var ve böyle bir şeydir. Qx'i böyle bir fonksiyon olarak düşündüğümüzde burası da 1 değerine karşılık geliyor. Bunun denklemini şöyle yazabilirsiniz. A çarpı x eksi 1'in karesi, çünkü burada teğet, bir de x eksi 3'ün karesi şeklinde düşünebilirsiniz. Burada a'yı bulabilmek için de Q2'nin 2 olduğunu vermiş. X'e 2 verdiğinizde a çarpı 1 çarpı burası da ne yapacaktır? 1. Bu da 2'ye eşitti. Demek ki a'yı 2 değerini bulduk. Buradan a'yı 2 değerini bulduktan sonra demek ki benim Qx polinomum arkadaşlar ne oldu?
2 çarpı x eksi 1'in karesi çarpı x eksi 3'ün karesi şeklinde yazabilirim. Hatırlayacağınız üzere benim qx dediğim şey px eksi x'ti. Ve benden P4'ü soruyordu. Benim P4'ü bulmam için Q4'ü bulmam yeterli olacaktır. Çünkü bakın P4 eksi 4 Q4'e eşittir. Burada bizim elde ettiğimiz polinomdan da Q4'ü bulalım isterseniz. Q4 ne olacaktır? 2 çarpı 4 koyduğumda 3, 3'ün karesi 4 koyduğumda 1. Demek ki buradan Q4'ü biz 18 olarak bulabiliriz. Madem burası 18 ise P4 eksi 4 18, yani bu durumda rahatlıkla P4 22'dir. P4 22'dir diyebilirim arkadaşlar.